Babam dedi ki, Zeki Paşa davet etti.
He.
Zeki Paşa bana dedi ki, işte aşçıya söyle şu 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 yemekleri yapsın.
He.
Ben de gittim söyledim, o yemekler hazırlandı. Ramazan çünkü iftara o günüsü çağırıyor.
He. He.
Bunu babam anlatıyor. Babam orada hizmet ediyor orada. Kanun Başçavuş olarak. Kanun Başçavuşluğundan emekli. Mehmet Zeki Paşa'nın mahiyetinde. Evet, Mehmet Zeki Paşa'ya 16 sene hizmet etmiş.
He.
Evet, Kanun Başçavuşu. O zaman işte Kanun Başçavuşu Erzincan'da 4 tane kişi o zaman Erzincan'ın şeyini sağlıyorlar. Niyetini. Saate bakıyorlar. Vakit yakın. Paşa diyor ki efendim, orada çünkü Erzincan'da bulunan ulemalar da var. Meşayihler çok. Halbuki insanlar hepsi orada.
Evet.
Paşa'nın davetindeler. Efendim diyor, iftar edelim ile mi namaz kılalım? Namaz kılalım ile mi iftar edelim? O sırada Divrikli Hoca diyoruz ki çok genç ve askeri lise Türkçe hocasıydı o Divrikli dediğimiz hoca. O oradan geriden başlıyor, diyor ki efendim birer tane hurma veya zeytin alalım, namazımızı kılalım hele. Paşa Bediüzzaman Hazretleri'nin yüzüne bakıyor. Ne emredecek falan diye. O bedle diyor o hocaya, biliyor musun? Sus hele ağzı bezeki talebe. Hocam onlar yok. Yani orada yaşlılar var iken o en genç olarak oradan hitap edirken hani biraz zeytin birer tane hurmaların da namazı diyor ki sus hele sen ağzı bezeki talebe.
He.
Hocam hoca da demedi. Molla da demedi. Bir talebe dedi.
He.
Zeki Paşa Hazretleri gülümseyecek, gülemiyor da. Onu susturduğu için bu arada Zeki Paşa Bediüzzaman Hazretleri'nin yüzüne bak. Hocam siz ne buyurursunuz?
Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor. Evvel tam sonra kelam. Çermeli Hoca Efendi de oradan diyor ki efendim bu bir kafiye. Ya hadis ya ayet bir şey dersen memnun oluruz diyor. Ya molla diyor. Çermeli Hoca Efendi ya molla diyor. Ya molla diyor öyle mi? Hadis mi sorusan? Ayet yok da hadis var diyor. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve Efendimiz ashabı oturuyorken Çağrı Güzel Efendilerimizde kim iki rekat şuursuz namaz kılarsa gel ona bir deve vereceğim diyor Peygamber Efendimiz. Bunlar da kalkıyorlar iki rekat namaz kılmak için. İşte hepsi de geliyorlar o namaz kılanlar kaç kişiyse gel. Kılamadık yani. Ya Ali sen de mi kılamadın diyor. Cenab-ı Peygamber Hazreti Ali Efendimiz'e soruyor. O da diyor ki ya Resulallah ben de kılamadım. Niye diyor? Şey dedi ki acaba Kutsu'da ismindeki devesini verir mi? Benim de aklıma bu geldi diyor. O zaman Resulullah Efendimiz buyuruyor ki yok onu vermezdim zaten o benim devem diyor. Onu kimseye vermem diyor. Tekkeye her gün gidiyoruz diyor. Tekke hariç. Terzi Baba'nın tekkesi. O zaman şey işletiyormuş. Erzincan milletvekili neydi?
Osman Fevzi.
Osman Fevzi Efendi. Tekke işletiyor o zaman. Oraya diyor gidip orada yiyip içip ve Bediüzzaman Hazretleri de orada kalıyor. Tekkede kalıyor.
Tekkede kalıyor.
Ve orada giyin
O tekke şimdi ayakta mı? Yıkıldı mı?
Tekke yıkıldı.
Yıkıldı. Bediüzzaman hangi tarihte buraya geliyor Erzincan'a?
Tarihini bilmiyorum.
Refet abi kaç olabilir?
1896.
Doğru.
Evet.
Doğru, tamam.
1896'da mı geliyor?
Evet.
Erzurum'a mı geliyor önce?
İşte o yıl Erzurum'a geliyor. Erzurum'dayken Zeki Paşa davet ediyor Erzurum'a.
Ha. Ha, tamam. Başka babanız ne anlatmıştı? Üstad Bediüzzaman'la ilgili.
Bediüzzaman'la ilgili bu Erzincan'daki hocaları soruyor Bediüzzaman Hazretleri'ne Mehmet Zeki Paşa. Hocam Erzincan'daki hoca efendiler ne diyor? Paşa diyor, sen diyor burada hizmet ediyorsun.
Evet.
Memnun musun? Diyor ki efendim tabii ki memnun olmasam 22 sene kalmış burada.
Zeki Paşa.
Zeki Paşa. 22 sene burada vazife ediyor.
Görüştüğü hocaların isimleri var da burada.
He.
Ben bir okuyayım onları.
He, oku bak.
Şunların tamamını okuyayım da Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethettiği yaşta Kur'an hakikatleriyle gönül fethine çıkan genç mürşit Bediüzzaman Said Nursi Erzincan'ı ziyaret esnasında alimlerle birçok ilmi münazaralarda ve mübahaselerde bulunmuş.
Evet.
Suallerini cevaplandırmış ve hepsinin de takdirini toplamıştır. Bunlardan Merkez Vaizi Çermeli Hoca Efendi, Bir Kerme köyünde ve Meşayih'ten Sarıgöllü Hafız Vehbi Efendi'yi, Ulu Cami Vaizi Kiğılı Hoca Efendi'yi, daha sonra Ankara Müftülüğü'ne tayin edilen Erzincan Müftüsü Mehmet Sadık Başgöz Efendi'yi, Ağzı Bezekli Molla dediği Divrikli Hoca Miktat Efendi'yi ve 1923'te Erzincan Milletvekili olan Müderris Osman Fevzi Efendi'yi de ziyaret eden ve medresesinde 2,5 ay misafireten kalan Bediüzzaman Hazretleri büyük bir cemaat tarafından Trabzon'a uğurlanmıştır. Tamam değil mi?
Bu bilgi nereden Refet abi? Nereden?
Ben işte bundan, bir başkalarından topladım.
Ha, siz bunu meseleyle alakalı olanlardan topladınız.
Evet.
Tamam.